Yaman! Lan Yaman! Oğlum niye açmıyorsun kapıyı?
Abi hoş geldin. Buyur. Duymadım.
İyi bakalım, hoş bulduk. Ya bunlar kavga mı etmiş, ne olmuşsa?
Kim abi?
Kim olacak lan Ferit?
Ha.
Kaçtı gitti, telefonunu da açmıyor. Senin bir bilgin var mı?
Yok abi vallahi bilmiyorum.
Senin eline ne oldu oğlum?
Ha bir şey değil abi ya. Şey değil. Ee, küçük bir kaza yani öyle.
Oğlum her yer kan gölü olmuş. Neyse. Azade Sultan'a da yapacağını yaptı, bastı gitti. Yani büyük bir şey var ortada ama.
Abi vallahi gittiğine göre vardır bir bildiği ya. Ha?
Oğlum siz etle tırnak gibi değil misiniz? He? Bir şey bilmiyor musun sen yani? Bir şey demedim sana.
Yok abi vallahi bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şş, bu seni aramadan yapamaz. Seni aradığı zaman bana alo diyorsun.
Tamam abi tamam.
Şu eline de bir şey yap.
Halledeceğim abi ben onu ya. Eyvallah abi.
Ay aşk olsun Hande ya. Sabahtan beri arıyorum. Niye açmıyorsun telefonlarımı? Kesin sende bir şey var.
Yok bir şey Betül. Niye geldin şimdi?
Hande, ben senin içini biliyorum. Anlatacak mısın ne olduğunu? Hande ne oldu ya?
Ya ne ya ne oldu ne oldu? Çat kapı giriyorsun bir sürü şey soruyorsun. Çocuk muyuz biz?
Sen gerçekten çok bencilsin.
Geldim, bahçedeyim.
Delirmiş. Gel buraya.
Ya sen kafayı mı yedin ya? Ne işin var senin burada?
Sana serenat yapmaya geldim ya. Gerçi Azade Hanım'ın kuyumcudan aldığı altınlar benden daha romantiktir ama yapacak bir şey yok. Elde bu var.
O sesini bir kıs önce de. Sen beni takip mi ediyorsun?
Ediyorum. Seni takip ediyorum. Bir tek seni takip ediyorum.
Yaman senin benim başıma açtığın bela yetmedi mi Yaman?
Kızım ben senin başının en tatlı belasıyım. Sen niye anlamıyorsun ya? Gerçi soyadımız Sancakzade değil ama ne yapacaksın? Utanıyorsun değil mi Seyis'in oğlundan?
Aşk edebiyatı bitti, fakir edebiyatı başladı. Ne güzel. Bak Yaman, sen git şu ileride köprünün altına.
Hı.
Aç nevaleni. Kendin gibi bir tane ezik bul. Ona anlat bunları. Ben çekemem. Bir daha da içip içip benim kapıma sakın dayanma. Defol git şimdi buradan hadi.
Hande sen bana aşıksın.
Ya ben sana aşık olsaydım üç gün sonra seninle evleniyor olurdum.
<laughs> Yalnız sana kötü bir haberim var. Siz evlenemiyorsunuz. Ferit biliyor ya kızım her şeyi. Bak sana diyeceğim şu. Sen artık Ferit'i unut. O düğünde olmayacak. Ferit sana geri gelmeyecek. Anladın?
Neyi gördü ya Ferit? Hı? Neyi gördü Ferit? Senin beni zorla öptüğünü biliyor mu? Ben anlatacağım ama. Kıskandı gitti tabii. Seven insan kıskanır sonuçta. Kızgınlığı geçince geri gelecek. Ben de anlatacağım her şeyi. Ne yazık. Sen umutlandın mı? Heyecan mı yaptın sen? Ayrılırız biz diye.
Sen amma çok güveniyorsun kendine ya.
Öyle. Beni unutmak kolay olsaydı sen unuturdun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.